Merhaba! iki bin yirmi dört yılının son günlerini yaşadığımız bu günlerde size iki bin yirmi beş yılında isteklerinize ulaşabilmek için daha önce hiçbir kanalda paylaşılmayan altından daha değerli bir çalışmayla geldim. Ben iki bin yirmi iki yılının son haftasında yaptığım bu çalışmada neyi hedeflediysem eksiksiz bir şekilde onların gerçekleşmesine şahit oldum. Çokça eğitime katıldım ve çeşitli mecralarda yeni yıl hedefleri için onlarca egzersize denk geldim. Ama inanın şimdi yapacağımız uygulamanın daha iyisine denk gelmedim. O yüzden gerçek hedeflere doğru yürüyeceğiniz yola hoş geldiniz. iki bin yirmi dört yılı ve öncesinde ne istiyorsanız isteyin. Bildiğiniz tek şey henüz bunu yapmamış olmanız. Her yeni sene başlarken kendinize sözler verip listeler hazırlayıp sonra da ilk fırsatta bu hedeflerden sıkılıp vazgeçiyorsanız bu videoya herkesten daha fazla ihtiyacınız var. Eğer siz de iki bin yirmi beş yılında gönlünüzdekileri deneyimlemek, tatmin dolu bir yıl yaşamak ve makul hedefler belirlemek istiyorsanız lütfen kalem kağıdınızı hazırlayın. Ben bu soruları size sorduğumda lütfen üstünkörü cevaplar vererek geçiştirmeyin. Tüm bir saatinizi, belki haftanızı vererek cevaplarınızı geliştirmenizi istiyorum. Gerçekten net sonuçlar alabilmeniz için. Yeni yılda alacağımız kararları parmak izimiz gibi karakterimize uygun hale getirdiğimiz zaman onu gerçeğe dönüştürmemiz kolaylaşacaktır. Kendinize bu zamanı ayırmazsanız emin olun ki belki daha yılın ilk haftasında belirlediğiniz hedeflerden vazgeçeceksiniz. Ama değişimi reddetmek bitti. O yüzden ayrıntılı çalışmamıza başlıyoruz. İsteklerimize teker teker çalışmamız, onu tam olarak gözünüzde canlandırabilmek ve gerçeğiniz yapabilmek için çok kıymetli. Öncelikle en çok gerçekleşmesini istediğiniz şeyi yazın. Eğer ki birden fazla istediğiniz şey varsa, en çok istediğiniz hedeflere odaklandıktan sonra bu videoyu başa alabilir ve süreci onun için tekrarlayabilirsiniz. İlk olarak tek bir hedef belirlemenizi istiyorum. Ne gerçekleştirmek istiyorsun? Hedefin ne olduğunu açıkça tanımlayın. Örneğin daha fazla spor yapacağım yerine haftada üç kez otuz dakika koşacağım gibi net ifadeler kullanın. Kilo vereceğim değil, yirmi kilo vereceğim deyin. Üniversite kazanacağım değil, Boğaziçi Üniversitesi'ni kazanacağım deyin. Şimdi videonun burasını durdurabilir ve kendinize bunu düşünmek için birazcık vakit verebilirsiniz.
İkinci soru. Bu hedefine ne kadar sürede ulaşacaksın? Mesela altı ay içinde kitap yazmayı tamamlamak ya da iki hafta içinde müşteri sayısını yüzde on arttırmak gibi net hedefler belirleyin ve net süreler belirleyin. Yine videoyu durdurup sonra devam edebilirsiniz. üç. Hedefim gerçekçi mi? Burada durup hedefin gerçek olup olmamasının mümkünlüğünü kontrol etmemiz gerekiyor. Mesela bir ayda yirmi kilo vermek yerine üç ayda yirmi kilo vermek daha gerçekçidir. Gelirinizi ilk ayda iki katına çıkarmaktansa altı ay içinde iki katına çıkarmak daha öngörülebilirdir. Ama hayal sizin. O yüzden gerçekçi olan sınırlarda kendinizi aşmanızı teşvik ediyorum. Lütfen bunu bilin. dört. Hedefime doğru ilerlediğimi nasıl anlayacağım? Hedefinize doğru gittiğinizi anlayacağınız ve bununla daha da motive olacağınız sihirli sayılar belirleyin. En niteliğe bağlı hedeflerde bile sayısal veri hedefleyebiliriz. Mesela Boğaziçi Üniversitesi'ni kazanmayı hedefliyorsanız ilk ay on konu bitireceğim veya günlük yüzer soru çözeceğim gibi ifadelerle lütfen ilerleyişinizi anlayabileceğiniz bir sihirli sayı belirleyin. Beşincisi, kendinizi nasıl kontrol edeceksiniz? Yolunuzdan şaşmadığınızı belirtecek geri bildirim mekanizmaları koymak çok önemli. Daha yola çıkmadan sanki navigasyona yazıp yolun tamamını görmek gibi hedefimize giden yolu öngörmeliyiz. Navigasyonun doğru çıkıştan çıkıp çıkmadığımızı belirten ifadeleri gibi geri bildirim mekanizmalarına ihtiyacımız var. Geri bildirimi yapacak başka biri ya da bir app bile olabilir. Ama ben hedefin sahibi olan sizin ilerlemenizi kontrol etmenizi motivasyon açısından çok önemli buluyorum. Altıncı soru. Bu hedef gerçekleştiğinde nasıl bir insan oluyorsun? Tabii ki bu soruyu da psikolojide kabul edilen sekiz alana göre cevaplamanızı isteyeceğim.
Birincisi, bu hedef gerçekleştiğinde fiziksel olarak nasıl bir insan oluyorsun? İkincisi, bu hedef gerçekleştiğinde zihinsel olarak nasıl bir insan oluyorsun? Üçüncüsü, bu hedef gerçekleştiğinde sosyal ilişkiler açısından nasıl bir insan oluyorsun? Dördüncüsü, bu hedef gerçekleştiğinde kariyerinde nasıl bir insan oluyorsun? Bu hedef gerçekleştiğinde manevi olarak nasıl bir insan oluyorsun? Altıncısı, bu hedef gerçekleştiğinde özel ilişkilerinde nasıl bir insan oluyorsun? Yedincisi, bu hedef gerçekleştiğinde finansal olarak nasıl bir insan oluyorsun? Sekizincisi ve sonuncusu, bu hedef gerçekleştiğinde kişisel gelişim noktasında nasıl bir insan oluyorsun? Eğer ki bu uygulamayı gerçekten inanarak ve daha önemlisi zaman ayırarak ve derin düşünerek yaptıysan, gelecek senenin sonunda bu hedefine ulaştığını göreceğiz. Şimdiden sizin adınıza çok heyecanlıyım. Dediğim gibi, eğer birden fazla hedefiniz varsa lütfen videoyu başa alarak ikinci veya üçüncü hedefiniz için de bu seansımızı tekrarlayın. Eğer ki hedeflerinizi birbirimize destek ve ışık olmak için yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu oluruz. İnci Akademi olarak gelişim yolculuğunuzda sizlerle birlikte yürümekten çok keyif alıyoruz. Eğer siz de bu videoyu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler. Bu yılınızın TatminDoluBirYıl olmasını diliyoruz.